Ülkücü harekete bakmak istiyoruz. Kimdir bu ülkücü hareket? Hangi aşamalardan geçip bugünkü güçlü konumuna geldi? Rıdvan Akar inceledi.
Toplumsal olaylara nasıl dikkat çektiğimizi bir kez daha ortaya koymuş bulunuyoruz. Mütemadiyen insanların canını alan, çocukları yetim, eşleri dul ve sakat bırakan bu trafik terörüyle ilgili Türk kamuoyunu dikkatini bir kez daha çekmek istedik.
Yeni imajları gereği trafik kazalarına karşıydılar. Yepyeni bir kimlik edinmek istiyorlardı. Bu kimliği meşru kılmak için de ülkede yanlış giden her şeyin karşısındaydılar.
Hak, hukuk, adalet, milliyetçi hareket. Hak, hukuk, adalet, milliyetçi hareket.
Ülkücüler trafik can alıyor derken bir dava arkadaşlarını trafik terörüne kurban verdiler. Kazadan sonra yaşamını yitiren arkadaşlarının hakkı da hukuku da adaleti de çiğnediği iddia edildi. Susurluk'taki kazada ölen Abdullah Çatlı'nın 7 kişinin katili olduğu, devletten himaye gördüğü söyleniyordu. Bir trafik kazası ülkücülerin binbir çabayla bina etmek istediği o imajı yok etmişti. Yeniden eski günlere, o eski tartışmalara dönüldü. Mafyayı ülkücüler mi yönetiyordu? Ülkücü hareket devletin kanun dışı operasyonlarında tetikçi rolü mü üstlenmişti? Ülkücü babalar nasıl ortaya çıkmıştı? Ülkücüler dava yerine parayı mı tercih etmişti? Peki o ülkücü kimlik neydi? Ülkücü gençler nasıl olup da bugünkü noktaya gelmişlerdi? Ülkücü gençlik ilhamını ve kaynağını tek liderden, Alparslan Türkeş'ten aldı. 1967'den itibaren Türkeş, ülkücü harekette başbuğ olarak anıldı. O davayı kuran ve omurgasını oluşturan kişiydi. Antikomünist ve aşırı milliyetçi görüşleriyle davanın rotasını o çizdi. Ülkücü Gençlik Hareketi 1960'lı yıllarda komandolar olarak tanınıyorlardı. Sembol olarak Hilal ve Bozkurt'u seçmişlerdi. Milliyetçi Hareket Partisi ile iç içeydiler. Ancak onların örgütü farklıydı. Önce Komünizmle Mücadele Dernekleri, sonra Ülkü Ocakları ve 12 Eylül öncesinde de Ülkücü Gençlik Derneği adı altında örgütlendiler. Çoğunluğu Anadolu kökenli, orta ve düşük gelir grubundan gelen ailelerin çocuklarıydı. Dindar ve muhafazakar çevrelerde yetişmişlerdi. Genellikle devlet memurluğunu hayata atılmanın yolu olarak görüyorlardı. Onun için de öğretmen okulları, enstitüler gibi kolay girilen okulları tercih ettiler.
Gözü yaşlı, kurtar onu, Başbuğ Türkeş.
Hepsinde ortak düşünce komünizme karşı mücadeleydi. Aslında onlar da yok etmeyi düşündükleri solcular kadar düzenin değişmesini istiyorlardı. Kimi sloganları adeta sol bir söyleme sahipti. Ülkücü gençlik milliyetçi hareketin kılıcı oldu. Sokakta, fabrikada, okulda ve meydanlarda sol görüşlü işçilere, öğrencilere ve aydınlara karşı terörü hep bu çevre kullanıyordu. Emirleri MHP'den alıyorlardı. Ancak ülkücü gençler sokakta yalnızdı. Karşılarındaki sol gruplarla silahlı çatışma gün geçtikçe tırmandı. Artık sadece dava için değil, canları sıkıldığında da adam öldürüyorlardı. Ölen ve öldüren bu gençler parti büyüklerine saygılıydı. Ancak sıcak savaşı onlar sürdürüyordu ve bu nedenle de merkezdekileri küçümsüyorlardı. Ülkücü gençler dernek ve ocaklarda örgütlendi. Birimler merkezden bağımsız karar alabiliyor ve uyguluyordu. Silahlı timlere girenler o bölgeden sorumlu şefin elemanı oluyordu. Her şef bölgesinde adeta savaş beyi olmuştu. 12 Eylül 1980 askeri darbesi ülkücü gençler için tam bir şok oldu.
12 Eylül önemli bir dönüm noktası. Çünkü 12 Eylül'de ülkücüler kendi ifadeleriyle öpmeye çalıştıkları elin kendilerine tokat attığını gördüler. Kendi ifadeleri buydu. Yani onlar MHP hakkında da ülkücü kuruluşlar hakkında da dava açıldı. Onlar içerisinden de çok sayıda insan işkence gördü, asılanlar oldu. Ve bu onları büyük bir hayal kırıklığına ve boşluğa yöneltti. Aynı zamanda bir örgütsel boşluk da doğdu tabii 12 Eylül döneminde.
İçeride bulunan ülkücü gençler devletle olan ilişkilerini de sorgulamaya başladı. Hapis hayatı yeniden İslam'a dönük bir milliyetçilik ruhu yarattı. Bu ruhu ideolojik bir hale getiren ise cezaevindeki ülkü ocaklarının o ünlü başkanı Muhsin Yazıcıoğlu oldu. Dini eğitim bu dönemde yoğunlaştı. Bu nedenle de ülkücüler hapishanelere taş medrese demeye başladı. Türkçü, İslamcı kadroların büyük bir bölümü daha sonra MHP'den ayrılıp Büyük Birlik Partisi'ni kurdu.
Büyük Birlik Partisi bir miktar MHP'nin yahut Ülkücü Hareket'in geleneğindeki bu karanlık ilişkilerden huzursuzluğunu ifade ederek ayrı bir siyasi oluşuma yönelmişti. Daha doğrusu BBP'nin çıkmasındaki etkenlerden biri de işte MHP'nin bu devletle çok acayip bir şekilde iç içe geçmiş karmaşık ilişkilerinden, devletin gayri resmi milisi gibi görülmekten rahatsız olmalarıydı.
12 Eylül sonrasında ülkücüler birer birer hapisten çıktığında işsizdiler. Kimi politikaya atıldı, yeni bir hayata başladı. Kimi eski dostlarıyla yeniden buluştu. Eski tüfekler o mahallelerin, bölgelerin şefleri, yani eskinin savaş beyleri etrafında yeniden toplanmaya başladılar.
MHP örgütünün Örgütlerin 12 Eylül döneminde dağılmasından doğan boşluk, yine vurguluyorum o manevi boşluk, yani devlet tarafından sahip çıktıkları devlet tarafından kazıklanma duygusunun getirdiği boşluk. Özellikle büyük kentlerde, başta İstanbul olmak üzere bir takım bir silahlı örgütlenme geleneğine sahip kadroları olan bir işte silahlı vuruşma pratiği üzerine dayalı birçok kadronun da bu boşluk içerisinde mafyalaşmaya yönelmesini getirdi. Ve birçok daha sonra işte mafya babası olarak bilinen birçok insan ülkücü kökenli olarak ortaya çıktı.
Hala devlete kızgın ve kırgındılar. Ancak ülkücü gençlerin devletle küskünlüğü uzun sürmedi. PKK'nın Güneydoğu'daki eylemleri nedeniyle ülkücülerin dikkati bu bölgede yoğunlaştı.
Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Şimdiki düşman PKK'ydı. Devletin yeniden ülkücü gençlere ihtiyacı vardı. Ancak bu kez eski hatayı yapmadılar. Önce devletin üniformasını giydiler. PKK'ya karşı kurulan özel tim ve polis teşkilatlarında yer aldılar. Bu arada ülkücüler PKK eylemlerinin ve ülkenin batısına gelen her şehit cenazesinin milliyetçiliği körüklediğini keşfettiler. Ülkücü gençler için yeni bir dönem başlıyordu. Bu dönemde ülkücülük adeta bir modaydı. Futbol maçları bile onlar için propaganda aracı oluyordu. Bu avantajı kullandılar. Yeniden ülkü ocakları aracılığıyla gençler üzerinde etkili oldular. Yeniden okullarda sol görüşlü gençlerle çatıştılar ve devleti koruma görevini üstlendiler. Eski ülkücüler ise devletle karmaşık ilişkilerden mafyaya, esrarengiz cinayetlere kadar pek çok suçun faili olmakla suçlandı. Onlara ülkücü baba dendi. Ülkücü hareket ne yaparsa yapsın bu babaların izini yok etmeyi başaramadı. Onlarla birlikte anıldı. Şimdilerde ülkücü gençler Susurluk'taki kazada yaşamını yitiren Abdullah Çatlı için ağlıyor. Kamuoyu ise Çatlı'yı tartışıyor. O, karanlık ilişkiler içindeki aranan bir katil ve mafya babası mıydı? Yoksa ülkesine hizmet vermiş, Türk bayrağıyla gömülmeyi hak etmiş bir şehit mi?